Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Toka Boka oynayacağız. Hemen başlayalım o zaman. Arkadaşlar, kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ben şöyle bir şey yapmak istiyorum. Böyle dizi çekeceğim. Bildiğiniz dizi. Normal. Anladınız mı arkadaşlar? O yüzden şimdi size ev yapma şeyi göstereceğim. Bu arada yeni ücretsiz hediye gelmiş. Yeni bir ev yapacağım. Modern House mu? Unuttum. Motion House galiba. Doğru düzgün söylemiyorum. Tövbe estağfurullah. Bu dizide şey istiyordum. Bu arada şunu yapacağız. Şeyden. Hayır. Şunu silmek istiyorum. Sil git, sil, sil gitsin ya. Mama mama nerede nerede? Bu da iyi. Tın tırın tın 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 tırın tın tın tın. Ay sonunda sonunda ya. Evet arkadaşlar. Bence ilk önce nasıl yapmışlar? İlk önce oynamaya hazır bakalım bir. Bir bakacağım sadece. Bakalım. Oynamaya hazır nasıl yapmışlar? Bence kötü yapmışlar çünkü çok sade yapıyorlar. Çok sade, ben aşırı sevmiyorum sadeyi. Yani Ve hazır yapacağım. Of ya, bir saattir şey ya. Hadi ya, nefret ediyorum şunları, şu evi bulmaktan. O kadar uzak ki bu ev. Ve arkadaşlar lan dekore etme, inşa et diyorum. Heh. Allah tövbe bismillah. Görmeyin beni sabahtan beri. Zaten benim dans kursum vardı ya. Neyse. Evet arkadaşlar, şimdi size bahçe yapacağım. Böyle bölüm bölüm gelecek.
Görüşürüz arkadaşlar.